Kalk bahçeye gel, konuşacağız seninle. Yoksa şuracıkta boğarım seni. Şakam olmadığını gayet iyi bilirsin. Ne istiyorsun? Sus. Bahçeye gel.
Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? Oyun mu oynuyorsun sen benimle? Yeter. Yetmez. 200 verdim. Aklı başına gelmiştir belki dedim ama gevşediğimi sandın herhalde. Bir şey yapamayacağımı düşündün öyle mi? Hani anneydin sen artık? Hani çocuğun için her şeyi yapardın? Ne oldu? Cesaretin buraya kadar mıydı? İstanbul'da seni bulamayacağımı falan mı düşündün? Hiç mi acımadın bebeğine?
Sen gerçekten insan değilsin. Olamazsın.
Bak beni gayet iyi tanıyorsun. Ne sana acırım ne karnındakine. Söküp alırım onu buradan. Artık merdivenden mi düştüm dersin? Dalgınlıkla bir hap mı yutarsın? Bilemem. Herkesten saklıyorsun hamile olduğunu zaten. Sonunda ölür müsün, kalır mısın? Bu benim umurumda bile olmaz. Ateş senin de bebeğinin de can sigortası. Anladın mı? Zaten biliyorsun bunu. Bu yüzden döndüm. Bak şakam yok. İyice anla beni, ikinizi de mahvederim. Hemen evleneceksin. Tek bir yanlışını bile görmeyeceğim. Yoksa bebeğinin katili ben değil. Sen olursun.
Feraye? Ne oldu?
Yok, ben su içmeye kalktım da irkildim birden.
Ha, tamam, bir şey oldu sandım ya.
Yok yok, uyu sen.